Bismillah. Her işin başı Bismillah'tır. Allah'ın adıyla başlarız ki bereketli olsun. Ne o? Yüzünü düşüren sebep ne?
Ben bugün dükkandaki işlere besmelesiz başladım şeyhim. Hiç müşteri de gelmedi dükkana. Benim yüzümden oldu. Bağışlayın.
Rızıktan yana endişelenme Salik. Zira rızkın kefili Allah'tır. O hiçbir canlıyı ayırt etmeden rızık verendir.
Fakat bu vakitlerde dükkanımız talebelerle, hocalarla dolar taşardı. Ben değilsem sebebi nedir şeyhim?
Kapımıza her gelenin bir sebebi var ise kapımızdan yüz çevirenin de bir sebebi vardır elbet. Hem rızkın ille mal mülk olması da şart değildir. Rızık bazen faydalı bir ilim, bazen güzel bir ahlak, bazen de vefalı bir dost olabilir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleyküm.
Pazar ola şeyh efendi.
Sağ olasın dost. Kamil Hoca, bir müşkülün mü vardır? Müteessir gördüm seni.
Dosta vefa göstermek, kimine göre sefa, kimine göre cefaymış. Yaşayarak öğrendik. Lakin şikayetimiz yoktur. Elhamdülillah.
Kamil Hoca, diyesin. Seni üzen sebep ne?
Sana iyi bir haberim var hocam.
Hayır olsun inşallah.
Hayır, hayır. Tasalanma. Vefa'nın can dostu Müderris Kamil sürgüne gidiyor. Mollalar Meclisi'nde onun itibarını yerle bir ettin. Ağzına sağlık hocam.
Medresenin nasıl haberi olmuş?
Meclisten haberi bize yakın bir mütevelliye uçurduk. Meseleyi hemen kendi aralarında meşveret etmişler. Medresede Vefa gibi aykırı bir tavrı da varmış zaten.
Ne gibi?
Ne olacak? Aşk dermiş, gönül dermiş. Beyhude işler işte. Hülasa kelam, Kamil'in ipi rey birliğiyle kesilmiş.
İyi, iyi.
Sen onun ilmiyeye uzanan elini kırdın hocam. Medreseden talebeler korkar gitmez artık yanına. Bakalım Vefa şimdi ne yapacak?
La tahsen innallâhe me'ana. Üzülme. Allah bizimle beraberdir. Olanda elbet hayır vardır.
Amenna ve saddakna. Zaten sevenimiz kadar sevmeyenimiz de vardı. Bu da bahanesi oldu işte. İpimizi çekiverdiler.
Dua et. Dar ağacı kurup ipe çekmediler Kamil Hoca. Yahu zaten sürgün dediğin şey sen gibi kişiye tesir eder mi hiç?
Öyle ya. Sultaniye gibi güzideyi, yağı basan gibi bir nimeti görmüş Adem'sin sen hoca. Dert etmeyesin, muhakkak daha iyisi olacaktır.
Eyvallah.
Karar kati midir? Değişme ihtimali yok mudur?
Geri dönüş ihtimali pek zayıftır. Zanımca bu meselenin ardında başka bir iş daha vardır. Hırs mı desem, ihanet mi desem, onu da Allah bilir.
O vakit teslimiyetin yine Mevla'ya olsun. Mevla'ya teslim olan da ateş Hazreti İbrahim'e bahçe, kuyu Hazreti Yusuf'a saray olmuştu. Rabbim imtihan eder, ihmal etmez.
Doğrusu dostlarım, Vefa'nın dindaşlarımıza karşı yürüttüğü faaliyetlerde daha bilinçli davrandığını düşünüyordum. Yanılmışım.
Demek ki Vefa çok da akıllı değilmiş.
Kilise cemaatimizden birkaç kişiyi kaybettik ama.
Ama kazandığı Hristiyanlara karşılık kendi dindaşlarının desteğini de kaybetti Dimitri.
Bir Rus zaferi bu. <laughs> Kaybettim Vefa.
Devletin de kapısına dayanması yakındır o zaman.
Kesinlikle. Bundan sonra ismin Hristiyan dostu Vefa olarak anılacak. <laughs>
Paşam, bir şeyhin adı Hristiyan dostuna çıkar. Böyle iş mi olur?
Soracağız Deli Ormanlı, soracağız. Meselenin sebebi, hikmeti neyse sorup öğreneceğiz.
Paşam, biz Şeyh Efendi'ye her daim hürmet ederiz. Ardında da dururuz ama...
Amması ne Deli Ormanlı? Yarım koma, lafın tamamını da hele.
Paşam, Şeyh Efendi ateş gibi, güneş gibidir. Etrafındakileri ne vakit ısıtıp ne vakit küle çevireceği bilinmez.
Allah'ın veli kulları böyledir işte. Kimini ateşten alır, kimini ateşe salar. Biz ne bilelim? Gidip göreceğiz.
Peki Paşa Hazretleri, siz nasıl münasip görürseniz.
Gönüller bir olunca Irak yakın olur Kamil Hoca. Ardından edilen laflara da canını sıkmayasın. Hakikati Allah bilir ya, kul bilmese de olur.
Eyvallah dostum.
Arzu ederseniz akşam muhabbetimize de bekleriz.
Tabii ya, güzel olur. Hem Kamil Hocam da hikmetli kelamlarınızdan bir yolluk almış olur yola çıkmadan evvel. Malum yolu uzun.
Hadi kal sağlıcakla.
Bizim gevezeden pek fırsat gelmiyor. O yokken size şunu takdim edeyim. Malum işler beklemiyor. Kalın sağlıcakla.
Uğurlarım. Bismillah diyerek.
Bismillah.
Hı.
Selamun aleyküm Şeyh Efendi Hazretleri, pazar ola.
Aleykümselam Paşa Hazretleri.
O kadar durmayacağız. Bu mollaların dillerinden düşürmedikleri Paskalya meselesinin hikmeti nedir? Sizin kelamınızdan işitelim istedik.
Hikmeti çoktur. Hatta biri karşınızda durur.
Bu oğlan tanırım Paşa Hazretleri. Siferaki'nin Hristiyan tebaasındandı. Belli ki ihtida etmiş.
Hoş gelmişsin Ömer.
Ne o deli ormanla? Bu Adem'i de tanır gibisin.
Paşam, Rodos'ta kader arkadaşımız idi. Belli ki şimdi din kardeşimiz olmuş.
Gördüğünüz gibi Paşa Hazretleri, biz Konstantiniye'ye kıl düzeltmeye değil, huy düzeltmeye geldik. Biz hesabın doğrusunu gösterdik. Lakin onlar yolun doğrusunu tercih ettiler. Biz bir tarih bildirdik, lakin Allah'ın lütfu keremi ile pek çoklarının talihi döndü. Vesile olduk da acep kötü mü ettik?
Yalnız her kelamınızın hikmetini kapınıza geldiğimizde öğreniriz. Hoş, onu da sormadan bilmeyiz. Lakin bilen bilmeyen çok laf eder, taarruz ederler size. Aşikar etseniz de keşke herkes bilse.
Fazladan izahat lisanen kabahattir. Allah bilir ya, o bize yeter elhamdülillah.
O vakit lafı uzatmanın manası yok Deli Orman'la. Cevabımızı aldığımıza göre bize müsaade Şeyh Efendi.
Estağfurullah Paşa Hazretleri. Uğurlar ola.